Ben Bilal Bozkurt. 15 senedir Ankara'dayım.
Evet.
15 senedir Ankara'da ticaretle uğraşıyordum. Bu koronavirüs nedeniyle çok ortalık hep karma karış oldu. Hastalık almış yürümüş Ankara'da. Her yerde sıkıntı var. Baktım. 15 sene sonra dedim en iyisi köye gitmek. Köyde bu tarlalarla uğraşmak en iyisi. Bak biz aslında tarlaları unutmuşuz yani. Ne gereği var unutmaya? Bak her şey burada. Lahanası burada, mandalinası burada, misiri burada. Her şey burada. Portakalı burada. İşte ne bileyim işte. Bütün bak hepsi orijinal.
Organik.
Organik. Hepsi organik yani bunların. Bak ne diyeyim, maydanozu organik, lahanası organik, soğanı organik. Biz gitmişiz Ankara'da, yalandan kalıyoruz Ankara'larda.
Evet.
Büyük şehir insanı bitiriyor. Gerek yok büyük şehirde kalmaya. İnsanlar artık köylerine dönmeli.
Organik tarım yapmalım diyorsunuz.
Gençler artık biraz da köylerine dönmeli. Herkes Ankara bilmem büyük şehir der ki yani büyük şehirde bir şey yok. Büyük şehir, büyük şehir diyoruz ama büyük şehir insanın hayatını alıyor yani. Hayatını bitiriyor büyük şehir insanın. Aha şimdi böyle bir mikro bir şey çıktı. Bak herkes şimdi kaçacak yer arıyor. Herkes köyüne kaçmak istiyor. Veya evde orada binada tıkanıp oturacaksın. Ne yiyeceksin binada? Binada otur baba otur. Binanın içinde ne yiyeceksin soruyorum ben sana. Öyle olmaz. Bak burada şimdi köyler aslında köylerin kıymetini bilinmesi lazım bu köylerin kıymeti. Şimdi köylerin kıymetini biliyorlar. Hatta yurt dışındakiler bile kaçıp geliyor şimdi köylere yerleşiyor.
Peki bu son günlerde yaşanan bu koronavirüs vakası insanların köye dönmesine bir vesile olur mu?
Olur. Çok olur hem de. Ben çok gördüm yani. Herkes kaçıyor bence şehirden. Şehirde oturup ne yapacak adam? Soruyorum ben sana. Şehirde ne yapacaksın? Tamam şehirde imkanın şunun bunun fazla var, olabilir ama bir köy gibisi de yok yani. Bak tarım gibisi yok. Her şey tarım. Bak oradakiler aç kalır ama herkes makarnaya saldırıyor, bilmem ona saldırıyor, suya saldırıyor, bilmem neye saldırıyor ama burada öyle bir şey yok. Burada ek, biç, ye.
Biç. Evet.
Çünkü buralar bizim ekmek teknesidir.
Evet.
Bize verilen bir aylıklar yetmiyor. Biz emekli adamız. Bunun için çalışmamız gerekiyor. Kazma kürek elimizde devam ediyoruz böyle.
Son günlerde yaşanan koronavirüs salgın hastalığı yüzünden biliyorsunuz 65 yaşın üzerindeki insanların evde oturmaları söylendi. Bu konuda ne dersiniz? Evde oturmak yerine tarlada mı çalışıyorsunuz?
Evdense tarlada hava almak daha güzeldir. Her şeyin bilimi Allah'a kalmıştır. Allah'ın gönderdiği şeyden hiç kimse kaçamaz. Kimse korkmasın.
Peki 65 yaşın üzerindeki insanlara ne tavsiye edersiniz? Uygun mudur böyle tarlada çalışmak?
Tarlada çalışmalar uygundur. Tedbiri alacaksın.
Bu iş gerçekten yorucu iştir. Çalışmayan insanlar bunu yapamaz. Sosyete hiç yapamaz.
Peki ileri yaşlarda böyle işleri yapmak vücudu dinç mi tutuyor? Ne dersiniz?
Böyle işleri bu yaşlarda yapmak çok zor ama sağlığa çok iyi. Ben biraz evde bir iki gün yattım ki anladın mı sen, her tarafım ağrıdı.
Çalışmadığınız için mi?
Çalışmadığım için geldim burada başladım burayı koruş etmeye, ağrılar gitti.
Bak köyün kıymetini bilemiyoruz. Büyük şehre gittik biz dediğim gibi 15 sene gittik büyük şehre. Bak dedem bunları dikmiş. Rahmetli dedem bunları dikmiş ki büyüsün, çocuk çocuk yesin. Ama mandalinalar hep dalında kaldı. Ama biz bu mandalinaya Ankara'da para veriyoruz. Yalandan para verip alıyoruz Ankara'da. Ya ne var ne yok Ankara'da? Büyük şehirde ne var kardeşim ya? Ben anlamıyorum ya.
Büyük bunları toplamadınız mı? Böyle mi kaldı?
İşte kimse olmayınca toplamıyor işte. Dalında kalıyor mandalinalar. Bak mandalinalar kış yaz gelmiş, bir daha yaz gelmiş. Bak mandalinalar hep dalında kaldı. Ha. Çiçek açacak neredeyse. Kimse biçmiyor, etmiyor, yemiyor. Kimse yok köyde çünkü. Olmaz böyle. Biz artık bu insanlar köyüne dönmeli. Kardeşim onu bunu bilmem. Artık bu gençler biraz daha köye dönmeli. Biraz daha köyde işte tarımla uğraşmalı bu.
Haydi gidelim haydi nane nane oy oy, haydi güzelim oy oy. Haydi gelmeyimisin nane nane oy oy, haydi güzelim oy oy. Burada vereceğim mesaj şudur arkadaşım. Burada çalışmaktan başka hiçbir şey yok, yaramaz. Mevkiymiş, makamıymış, efendim.
Paraymış.
Hepsinin yeri var, paranın da yeri var ama en büyük şey tarım.
Toprak.
Çalışacaksın, toprağını kazacaksın, yiyeceksin. Evet arkadaşım, insanlar ekecek, biçecek, yiyecek. Nereden meydana gelmiş? Topraktan. Yine de toprağa gidecek. En sonuç toprak olacaksın.